Merhaba arkadaşlar. Ümüt Nur'la Nefis Lezzetler sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere saray sarması yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 1 litre sütümüz var. 1 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket krem şanti, krem şantiyi yapmak için 1 su bardağı süt, 2 su bardağına yakın hindistan cevizi, 1 paket vanilya. Öncelikle sütümüzü tencereye alıyoruz. 1 su bardağı toz şekerini ekliyoruz. 1,5 su bardağı unumuzu ekliyoruz. Ocağın altını açıp iyice özledikten sonra karıştırarak muhallebi haline getirmek için pişiriyoruz. Artık kaynamaya başladı. Katılaşıyor yavaş yavaş. Göz göz olana kadar pişiriyoruz. 2 yemek kaşığı dolusu olan tereyağımızı da pişirdiğimiz muhallebimizin içine ekleyip erimesi için karıştırıyoruz. Ve bir paket vanilyamızı da ekliyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Tereyağımızın erimesi için karıştırıyoruz. Kare fırın tepsimize 2 su bardağı Hindistan cevizimizi boşaltıyoruz. Hiçbir yerinde açıklık kalmayacak şekilde her tarafını eşit şekilde seriyoruz. Yapmış olduğumuz muhallebiyi her tarafına eşit şekilde gezdiriyoruz Hindistan cevizimizin üzerine.
Spatula yardımıyla etrafına yayıyoruz. Ve tepsimize şekil verdik. Her tarafını eşit şekilde yayarak ilk sıcaklığı çıkması için biraz bekletiyorum. Krem şantimizi hazırlıyoruz. 1 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Bir paket krem şantiyi de katıp mikserle hızlı bir şekilde çırpıyoruz. İyice katılaşıncaya kadar hızlı bir şekilde çırpıyoruz. Krem şantimiz artık oldu. Sürülmeye hazır. Ve muhallebimizin üzerine her tarafını eşit şekilde yayarak sürüyoruz. Krem şantili harcımızı da sürdük üstüne. Artık buzdolabına girmeye bekliyor. Dolapta en az 3-4 saat dinlendikten sonra kesip sunum yapacağım. Buzdolabından çıkarttığım saray sarmasını artık dilimler halinde kesiyorum. Önce ortadan kesiyorum. İki eşit parçaya. Daha sonra 4'e kesiyorum. Ve 6 eşit parçaya bölüyorum. Her parçanın biraz biraz üzerine ceviz serpeliyoruz. Parça parça koyuyorum. Hepsinin üzerine cevizlerini ekledim. İnce ince dilimlemiş olduğum muz parçalarını da üzerlerine ekliyorum. Ve ucundan başlayarak sarmaya başlıyorum. Üzerlerine tekrardan kalan Hindistan cevizlerini serpeliyorum. Yanlarını da buluyorum.
Ne kadar dolapta fazla durursa o kadar güzel sarılıyor. Bu bir püf noktasıdır. Mutlaka bunu dikkate alınız. Hiçbirinde çatlama olmadı. Çünkü çok gayet güzel dinlendi dolapta. Bolca tepsideki hindistan cevizlerimi de çeviriyorum. Çok lezzetli ve yumuşacık bir pasta oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve çok pratik. Ama bir gün önceden yaparsanız daha güzel oluyor. Ve sonuncuyu da sardım. İşlemimiz tamamdır. Eritmiş olduğum çikolatamızı üzerine bolca gezdiriyorum. İsteyen üzerine şam fıstığı da ilave edebilir. Ben çikolata sosunu tercih ettim. Çocuklar daha çok seviyorlar çünkü. Hem de daha güzel görsel oluyor diye. Artık sunum aşamasına geldik. Çok güzel bir lezzet. Hepinize tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Yumuşacık, muhallebili bir pasta. Kanalıma abone olup lütfen videolarımı beğenirseniz, yorum yazarsanız çok mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden beğenip izlediğiniz için. Hepinize kolay gelsin. Teşekkürler.